Merhaba arkadaşlar, YF Oyunlar'la bir video daha beraberiz. Ben Fatih.
Ben Yiğit. Ve bir adam öldürdüm za.
Neyse, ben itemlarımı aldım.
Sen neredesin?
Aa, burası benim en sevdiğim yer ya. Burada ayrım oluyor.
Saksı mı? Ben saksı.
Tamam oğlum, gördüm ben seni.
Senin adın ne?
Abi bu maç iki kişi kalma.
Senin adın ne? Benim adım Saksı.
Sen nereye gidiyorsun lan?
Za. Senin adın ne adamım lanet olsun, benim adım Saksı.
Senin adın Saksı mı?
Fatih, sen tahta koyan adamı görüyor musun?
Görüyorum. Ha mal ya.
Hatta bir kırmızı ceketli adamı görüyor musun?
6 tane şey attı. 6 tane kartopu attı. Birini anca tutturdu.
Oğlum, kırmızı ceketli adamı görüyor musun?
Kırmızı ceketli. Yo.
Ha, bok oldu hatası.
Kanka. Bu el iki kişi kalalım ama ayrım yapmazsak biliyorsun ki gibi iki kişi kalamıyoruz. Yani genellikle öyle iki kişi kalıyoruz.
Ben ayran yaptım vallahi, seni bilmiyorum.
Kanka sen yap. Kapı mı çaldı?
Sana. Ay, bizim kapı çaldı.
Yıllar geçmez.
Allah, ben stick yapmadım.
Çocuk stick yapmış ya.
Sen yapmayı öğren de gel Allah.
Kafalık var mı la? Stick yapmayı ben biliyorum lan.
Var ama kim? Hayır abi, donma. Donma.
Ya bu Yiğit'in bir tane Şehmuz diye bir arkadaşı varmış. Onu biliyor musunuz?
Şeyimize selamlar buradan.
Çocuk tahta yapmayı bilmiyor.
Ya söyleme dedim bak.
Tamam.
Okulda dövmek zorunda kalacağım.
Minecraft kursuna gitsin oğlum, çocuğa söyle.
Minecraft kursu var lan.
İnternetten böyle videolar izlesin Minecraft'la ilgili.
Cibli cibli.
Minecraft pickaxe yapma. Minecraft tahta yapma.
Minecraft'ta pickaxe nasıl yapılır? Pickaxe nasıl yapılır? Allah! Kendi evimden aşağı düştüm ama ölmedim zaten.
Bana kalsa ben pickaxe yapmayı bilmiyorum.
Pickaxe nasıl yapılır sinemalarda?
Ben o harbiden bilmiyorum o pickaxe'i.
Oğlum sen salaksın. Survival oynarsan ilk bölümden ölürsün ha. Fatih, ben kendimi riske atıyorum.
Bazen elmas kazma çık. İmaya atma!
Ne?
Yapma.
Riske atmak zorundayım dostum.
Biz belki Counter serisine başlarız. Counter Strike Global.
Ben belki.
Ya Yiğit başlar da.
Global. Go. Fatih belli değil.
Aynen. Online yapabilirsem başlarız.
Çünkü ben Steam'den aldım. Fatih'inki orijinal olmayabilir.
Yok ya, bence orijinaldir.
Fatih, seni gördüm bak. Bak arkanı dön, arkanı dön salak. Bak bak.
Ha, o sen misin?
Ada fethettim. Ada fethettim.
Kanka neyse, burada bir adam var, buraya geliyor.
Beni koruyabilir misin?
Seni korurum da bekle, ilk bir şu adamı indirmem lazım şuradan hemen.
O zaman ben sana doğru geliyorum hızlıca.
Gel hadi, bekliyorum. Oltamızı alalım.
Fatih, olduğun yere bir tane su koysan da düşersem suya tut onu.
Su mu? Koydum kanka. Lan suya kapıldım.
Allah belanı.
Heh.
Dua et ölmeyeyim. Fatih yardım etsen biraz.
Dur yardım edeyim.
Fatih biraz yardım etsen fena olmaz ha.
Biraz daha yakınlaşmam lazım onun için.
Oğlum.
Dur şuraları kalınlaştırak, bazen şey oluyor.
Senin iron'ları alayım.
Al. Bekliyorum hadi. Ben dışarıda gözlüyorum.
Oğlum benim diamond pickaxe'im var hem de iki tane.
Ya abi küfür ediyorlar. Videonun içi oluyor ya.
Videonun içi gidiyor ya aynen. Videonun...
Allah'ınız şu küfürleri pek alaya almayın. Biz atmıyoruz. Mesela bak bunu ben attım.
Ay bizim...
Mustafa Kemal.
Bir de videoya yorum yapın.
Aynen.
Fatih.
Videoyu yorum yapmaktan çekinmeyin.
Ben
Salak salak videolarda ya işte yorumlarda yapabilirsiniz.
yanıma ocak da almıştım Fatih.
Abi çocuk yanında ocak taşıyor.
Lan bırak bırak bırak. Bak üstüne lav dökerim.
O 3 kişi kalmışız kanka. Biri sen, biri ben, biri.
Fatih sal.
Ben bir ara böyle şeyler şerefsizlik yapıyordum. Bunu arkadan iteliyordum.
Ben de bazen Fatih'in üstüne lav bırakıyordum.
Bu geri zekalı beni geliyordu arkamdan olta atıyordu. Havadaydım. Aha ben böyle mal mal şeyler yapıyorum.
Al kendine yaparsın.
Ben gidiyorum.
Crafting'im de var.
Diamond'ları alıyorum. Ben bundan bayağı bir diamond kaçırdıydım. 3 kere falan.
Al Fatih. Al sana diamond pickaxe attım.
5 diamond kaçırdım.
Fatih sana pickaxe attım.
Adamsın. Lan diğer diamond'lar.
Hadi adamım ben.
Ya vurma.
Oğlum dursana.
Allah'ını babını bebeğim.
Oha 55 tane koyma salak.
Ma alacağım onları.
Ben alıyorum za.
O sen mi alıyorsun lan?
<laughs>
Ben de yanıyor zannettim. Ya tam bırak biraz.
Fatih. Fatih sana olta atıyorum ha düşme.
Ya mal kenardayım düşerim.
Tamam buradan atıyorum o zaman. Al. Yersin.
Ya dur.
<laughs> Mis.
Yapma.
Allah'ına güç. <laughs>
Ateş bu kadar mı lan? Ya 3 tane mi diamond bıraktım bırak bırak.
Ne diamond'ı geri zeka.
Ay işte. Neydi onun adı? Iron.
Biraz Fatih bize ağır tecavüze uğrayabiliriz.
Aynen kanka arkadan bıçaklar her.
Fatih. İki kişi kalmışız biliyor musun?
Aa bir dakika bir dakika. Dur ben şeysini yapacağım.
Ben şu etrafımı kapatıyorum dur.
Ben iron yapacağım. 2 kişi kalmışız haberimiz yok. Ben bir yere 2 kişi kalmışız, ben bunu arkadan bıçak.
Ha ben de senin arkana lav koymuştum.
Ben buna söyleme dedim, direkt arkasından giriştim buna.
Ama sen öldüremedin. Ben suya düştüm. Ondan sonra seni öldürdüm.
4 stick. Buna bak.
Abula halam şey. Şimdi Fatih'e ben şerefsizlik yapsam koymayacağım bu videoyu falandır, o yüzden korkuyorum.
Korkuyor çocuk.
Kim korkuyor lan?
Yapma. Vallahi koymam.
Asıl
Gerçek diyorum koymam. Yapma koymam. Vallahi koymam bak. Al işte, mutlu musun?
mutlu değilim. Al. Ben de sana su koydum.
Ben koydum onu.
Ben de koydum salak, bu kadar olmaz. 4 suyumun 3'ünü ben koydum.
Ben bir tanesini koydum. Yapma, dur daha başlamadık.
Ha. <laughs> Dur lan, 2 kat atalım şu tahtaları, çık.
Tamam bekle, ben de at.
İyi oğlum, şu suyu bir tane koyayım da var bu tarafa doğru yayılmasın. Heh.
Daha suyun var mı lan?
Bitti, taze bitti. Çık Fatih, bak yanlışlıkla sana vurmak istemiyorum.
Ya iki canım var lan. Saymıyorum ben bunu ya.
Neyi saymıyorsun lan? Golden Apple ya hayvan.
İki canımı bıraktın o hayvan.
Golden Apple ya sen, Allah yanıyorum.
Var ya yiyeceğim sanki. Olsa bizde.
Bir şey söyleyeceğim.
Olsa dükkan senin.
Golden Apple'ın yok mu?
Neyse ben senin oraya gideyim abi ya. Yapma burayı.
Abi benim orada ne var ya?
Dur şu canım dolmasını bekleyeceğim mecbur. Abi şimdi ben dükkandan çekseydim videoyu durdurabilirdim.
Bekle ben de şurayı kapat.
Bunda da durduruyorduk da ben şu an bilmiyorum. Ben bir ara böyle kendi etrafımı kapadıydım.
Collecto vita vita vita.
Adam sıkılmış atlamış. Tabi öyle düşündüydüm ben de zaten.
Bence adam sıkıldı atlamadı.
Bence sıkılıp atladı. Ya da beni bulamadı ondan atladı.
Bak. En önemli şey yapacağım şimdi. Minecraft'ta en önemli şey. Kapı.
Aynen biz kapı yaparız. Kanka oradan bir çık ama sen bana bir kere olta at dedim. Ben sana bir kere atacağım, tamam mı?
At.
Tamam.
Tamam. Tamam.
Atma. Gene hala iki canım var abi ya.
Tamam vur vur.
Yapma şöyle.
Ya abi elma mı istiyorsun?
Elma da olur. Ya da elmam var lan 5 tane.
Baban düşen var. 2 elmam var, sana mı vereceğim ben?
5 tane elmam var. 4 bir tanesini yedim, 4 oldu. Neyse abisi bir saat senin böyle mama oynayışlarından bekleyeceğiz yani. O kadar yani.
Tamam lan sen orada dur, ben burada durayım, oltayla savaşak.
Dur sana iki can bırakacağım. Herkes bir iki canla oynayacağız, tamam mı? Çok eğlenceli olacak. Ben senin iki canını bırakacağım.
Niye?
Yavaş yavaş vuracağım. İki canın olunca söyle bana.
Ya bakayım.
Abi bak sen vurma, benim de iki canım var.
Yeah! <laughs>
Kaç canın kaldı?
Piç. Oğlum canımın yarısı gitti lan.
Neyse.
Dur kaç tane var sayayım. 3 tane var. Tamam lan dur 2. Bir buçuk.
Yalan söylüyorsun ama neyse.
Yeah.
Kaç şu an canım?
Başlı bir dakika.
Ya yürü ya, yalan söylüyorum ben anlamam.
13. Dur elmamı yiyeyim.
Gerçekten yalan söylüyorsun.
Yok la.
Evet lan canım fulldü.
O zaman
Video bitti.
Kazandım.
Arkadaş şerefsizlik yaptı. Hadi eyvallah. Ben bu videoyu koymuyorum.
Gel. Yürü git.